Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. 25 haftada YÖS 2022 çalışma planımızın 3. haftasındayız. Sizlerden çok güzel dönüşler alıyoruz. O yüzden bu çalışma planını sonuna kadar götüreceğiz. Sizden tek isteğim videoya başlamadan önce bu seriyi beğeniyorsanız, kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olmanız, bir de bildirimleri açmanız. İlerleyen aşamalarda sadece kanala abone olan arkadaşların özel farklı paylaşımlarımız da olacak. Bunları kaçırmanızı istemeyiz. Bildirimleri açtığınızda da bizim paylaşımlarımız sizlere bildirim olarak geleceği için ilk izleyen arkadaşlardan olacaksınız diyoruz. Şimdi 3. haftanın çalışma planından bahsedeceğim. Daha sonra da bir önceki video, yani 2. hafta videosunun altında sormuş olduğunuz birkaç soru var. Onları cevaplamaya çalışacağım ve seriyi bu şekilde devam ettirelim istiyorum. Bu videonun altına bu genel çalışma planı ile alakalı soracağınız, sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Onların cevaplarını da yine bir sonraki videoda cevaplayalım. Böyle güzel bir döngü oluşturalım istiyorum. Bilginiz olsun. Sormak istediğiniz soruları bu videonun altına sorabilirsiniz. Şimdi bakalım bu hafta ne yapmamız gerekiyormuş. Üçüncü hafta matematik 1. Birinci dereceden denklemler. Bildiğiniz üzere henüz matematik 2 konularına başlamadık arkadaşlar. O yüzden size hafta hafta yansıttığım programa harfiyen uymanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle bir algıya kapılma. Bu programa uyarsam konular yetişecek mi? Böyle yaparsam şöyle olacak mı? Şöyle yaparsam böyle olacak mı? Bak bunların hepsini zaten planlı bir şekilde 25 haftanın içerisine sığdıracak şekilde size sunuyoruz. Hangi konuları çalışacağımızı bu serinin ilk videosunda genel hatlarıyla çalışma planından bahsettiğimiz videodan zaten ulaşabilirsin. Şimdi ne dedik? Bu hafta yani 3. haftamız matematikte birinci dereceden denklemler. Bundan önce ne yapmıştık? Temel kavramları halletmiştik. Daha sonra ikinci haftada da rasyonel sayıları halletmiştik. Bu haftada birinci dereceden denklemleri halletmek zorundasın. Yani şöyle bir algıya kapılma. Hocam bir haftada bir konu bitecek mi? Bitmek zorunda. Yani senin hedefin bu yıl YÖS 2022'de güzel sonuçlar elde etmek istiyorsan bu olması gereken program. Onu bir kere netleştir. 2. IQ kısmı. Bu hafta bakın mesela ben size programı sunarken herhangi bir kitaptaki sıraya göre veya işte ne bileyim <clears throat> pardon herhangi bir kitabın içerisindeki içindekiler kısmına göre sunmuyorum. Belli konuları belli sıraya belli bir mantıkla size sunmaya çalışıyorum. Şimdi bundan önce ne yapmıştık arkadaşlar? Sayı dizileri yapmıştık. Sayı dizilerinde zorlanabileceğinizi öngördüğüm için, yani kendi öğrencilerimizden bunu görüyoruz sonuçta yıllardır bu işin içerisindeyiz. Sayı dizilerinden çözemediğiniz soru sayısı fazla olabilir. Muhtemelen fazladır.
Daha sonra çözmeniz gereken test sayısı fazla olabileceği için bugün mesela bu hafta düzeltiyorum, işlemler konusuna geçmedik dikkat ederseniz. Normalde standartta işlemler vardır konuda. Terazi konusunu koyduk bu haftaya. Buradaki amacın senin şu arkadaşım. Bu hafta terazi konusunu halledeceksin testleriyle birlikte. Artı bir önceki haftadan sayı dizilerinde çözemediğin sorular varsa bak sana fırsat. Bu hafta onları da hallet. Tamam mı? Bu mantıkla planlanmış bir program. O yüzden kendini bu programın akışına bırakmanı şiddetle tavsiye ederim. Ama tabii ki yine tercih senin. 25 hafta sonra en son paylaştığımız videonun altına da bu programı takip eden arkadaşlar nasıl bir sonuç elde ettiler? Olumlu veya olumsuz. Artısıyla eksisiyle tüm yorumlarınızı da alacağız. Çok da merak ediyoruz. Şimdi üçüncü noktada geometri. Geometri bu hafta dik üçgen. Şimdi bir önceki hafta üçgende açılardı. Yine ilk defa geometriye çalışan arkadaşlar için kapsamlı bir konuymuş gibi gelebilir. Yani bazı özellikler ayrıntılı gelmiş olabilir veya daha geometriyle alakalı ilk çalışmalarınız olacağı için bazıları için söylüyorum. Adaptasyonla alakalı sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bu hafta yine bir fırsat. Dik üçgenler. Akabinde üçgende açılarla alakalı eksiklerin varsa onları kapat. Önümüzdeki haftalarda belli periyotlarla sizlere genel tekrar haftaları da yapacağız. Atıyorum diyeceğiz ki bu hafta matematik 1'den konu çalışma. Gerçi matematik 1'de çok belki yapamayacağız ama IQ ve geometri için diyeceğiz bunu özellikle. Genel tekrar yap diyeceğiz gibi orada da geriye dönük eksiklerini tamamlayacaksın. Şimdi şu konuya dikkat edelim. Birincisi şu. Mesela bazı kitaplarda IQ ile alakalı atıyorum sayı dizilerinden bakıyorsun işte 30 tane 40 tane test var. İşte işlemlere bakıyorsun 40 tane test var. Şimdi bunlar gereksiz demiyorum ama diyelim ki bu haftanın konusu birinci dereceden denklemler. Tamam mı? Senin IQ'de de 40 tane testin var önünde. Ya o zaman şöyle bir planlama yap. Bak buraya dikkat et lütfen. Atıyorum o haftanın IQ konusu teraziler. Tamam. Terazi üstünden örnek verelim. 20 tane de test var terazilerde. Mesela çalıştığın kitapta. Sen matematik 1'i yetiştiremediysen, geometri konu kısmını, test kısmını yetiştiremediysen IQ'de şöyle bir yol izleyebilirsin. Test 1'i aç. Bak test atlama kesinlikle kitabında. Bak bu büyük bir hata. Test atlamayacaksın. Test 1'i açacaksın. Diyeceksin ki hocam ben test 1'de sadece tek soruları çözeceğim. Daha sonra test 2'ye geçeceksin. Tek soruları. Test 3 tek soruları. Yani otomatikmen senin IQ kısmındaki ödevinin yarısını tamamlamış olacaksın. Diğer yarısını ne yapacaksın? Önümüzdeki haftalarda vakit kalırsa çözeceksin. Veya bu hafta matematik bitti, geometri bitti, baktın vakit kaldı. O zaman IQ'de diğer çift soruları da çözerek yoluna devam edebilirsin. Bu bir yöntem. Yani sen farklı bir yöntemle uygulayabilirsin. Başkası farklı bir yöntemle uygulayabilir. Ama ben genelde bunu uygulatıyorum. Kendi öğrencilerimize bunu uygulatıyoruz. Onu söylemiş olalım. Şimdi genel tekrarlar koyacağız dedik. Onu söyledik. Şimdi sorulan soru işte arkadaşlar bazen yorum kısmında da soruyorlar. Hocam işte şu kaynağı çözdüm.
Bu yıl sınavlarda çok iyi bir şey yapamadım. Bu kaynağı mı çözeyim bu yıl? Şimdi bir kere kendinizi kaynak, YÖS kaynağı kavramından arındırın. Yani atıyorum. Ya şimdi burada yayın verip hani yayınlar hakkında sanki böyle olumlu olumsuz düşüncemizi aktarıyormuş gibi algılanmasın diye yayın vermeyeceğim ama hiç önemli değil yayın. YÖS kaynağı için X yayınını çözdüm. Bittim benim işim. Ya böyle bir dünya yok ki. Yani sen o kaynağı çözdüğünde bu sınavı yani çözdüm tamam bu sınavdan çok iyi bir sonuç alabileceğim demek gibi bir lüksün yok. O kaynağı çözen binlerce insan var. Milyonlarca insan var. Yani binlerce insan var. Onların hepsi mi sınavda başarılı olacak? Yani burada kendine kattığın şey önemli. Ya bir o kaynağı şimdi ben görüyorum mesela bize geliyor öğrenci geçen yıllarda farklı bir yerlerden ders almış veya kendi imkanlarıyla çalışmış. Çok önemli değil. İlk aşamada diyoruz bak biz bu kaynakları çözeceğiz. Öğrenci bize diyor ki hocam ben o kaynağı çözdüm. Diyoruz o süper tamam o zaman hadi sana bir deneme yapalım. Deneme yapıyoruz. Yani o kaynağı çözmekle alakalı bir durum yok ortada. Yani çözmüş ama nasıl çözmüş bilmiyoruz. Ya ezberlemiş soruların hani çözemediği soruyu birisine çözdürmüş, geçmiş veya çözemediği soruları atlamış. O yüzden kaynaktaki soruları özümsemek, mantığını anlamak çok önemlidir. Yoksa siz gidin isterseniz tüm YÖS piyasadaki YÖS kitaplarının matematik kısmını çözün. Karşınıza gelen soru orijinal bir soru olabilir. Farklı tarzda yorumlama gerektiren, biraz daha değiştirilmiş, süslenmiş bir soru olabilir. Süslenmiş diyelim, süslenmiş bir soru olabilir. O zaman çözdüğün kaynağın hiçbir önemi kalmaz. Eğer mantığını anlamadıysan. O yüzden şunun altını çizelim. YÖS kaynakları, yine parantez içinde söylüyorum, tek başına yeterli olacağını düşünmüyoruz. Biz YösHanem olarak şu an piyasadaki YÖS kaynaklarının tek başına yeterli olacağını düşünmüyoruz. İkincisi, çözebildiğin kadar farklı kaynaklardan soru çöz. Ama tabii ki bunu halledebilmen için ilk önce o konunun mantığını anlamış olman lazım. Bazen arkadaşlar da şunu yapıyorlar. Yani işte sağdan soldan duymuş, işte şu kaynak kolay, YÖS kaynağı herhangi bir kaynak. O kaynak kolay olduğu için onu çözmeden gidiyor direkt eski sistem LYS, YGS kaynaklarına gömülüyor ve sorularda terse geçiyor. Ya tabii ki bunlar bir adım, yani basamak basamak ilerlemen lazım. Merdivenin birinci, ikinci, üçüncü adımını atmadan beşinci adımına çıkabiliyor musun? Yani böyle bir imkan var mı? Zorlarsın çıkmayı ama muhtemelen düşersin. İlk 5'te belki zıplarsan ikinci 5'i zıplayamazsan oradan düşersin ve oradan düşmen de hiçbir şeye benzemez. Yani merdivenin birinci, ikinci basamağından düş, onda sıkıntı olmaz ama ondan 9'dan düştüğünde büyük sıkıntılar doğurur. O yüzden yolun başında sayılırsınız. Yani tabii ki daha önce başlayan arkadaşlar, yarılayan arkadaşlarımız da var şu an bizim. Anlatabiliyor muyum? Ama en azından bu programı takip ediyorsan 3. haftasındasın. Önünde daha 21-22 hafta var. O yüzden eğer bizim söylediklerimize güveniyorsan bizim planımıza uy. Farklı bir yerden farklı bir planla devam etmek istiyorsan oraya uy. Karar senin. Şunu toplayalım, soruya cevap vermiş olalım. Video istemediğim kadar uzadı. Normalde 4-5 dakikalık bir video çekecektim. Kusura bakmasın arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim.
Çözdüğünüz kitaplar çok çok önemli, çok çok değerli. Hangi yayını, hangi kaynağı çözüyorsanız çözün. Hepsinde büyük emekler var. Her sorunun sizin geleceğinizle alakalı da size katacağı çok büyük şeyler var. Bunu bir kere anlayalım. İkinci nokta. Bizce bakın YÖShanem olarak bizim hocalarımız toplandığımızda şuna karar verebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Bir, IQ kısmı ile alakalı özellikle piyasadaki hiçbir kitap senin ihtiyacını karşılayabilecek, tamamıyla karşılayabilecek nitelikte değil. Özellikle eski yayınlar hiç hiç değil. Hani son yıllarda çıkmış yayınlar belki bir nebze bir miktarını karşılayabilecek nitelikte. O yüzden bunun yanına mutlaka bir soru mantığını anlayıp ve soruyu yorumlayabilecek seviyeye gelmen lazım. Yani bir soru, bir işlem sorusu veya bir sayı dizisi veya sayı şekil ilişkisi, sayı bağıntıları sorusunu tek başına çözmüş olman çok bir şey ifade etmeyecek aslında sana. Evet, %70, %80 oranında bir yol kat edecek ama geriye kalan kısım senin mantığını anlamanla ve farklı tarzda sorular görmenle alakalı. Bunu da halledebileceğin birkaç farklı yöntem var. Bir, farklı kitaplardan, farklı IQ kitaplarından sorular çözeceksin. Sonlara doğru, yani YÖs IQ kısmını hallettikten sonra ALES kaynaklarından çıkmış, DGS, eski sistem DGS kaynaklarından çıkmış sayısal mantık ve ALES'te çıkan böyle şekil ilişkileri veya sayısal mantık sorularıyla alakalı da bu bilgileri pekiştirmen gerekiyor ve çıkmış sınav sorularıyla da özellikle belli başlı üniversitelerin çıkmış sınav sorularıyla da bu bilgileri harmanlaman gerekiyor. Matematik kısmı YÖS kaynaklarını tabii ki çöz ama diyoruz ki iki tane YÖS kaynağı çözdüysen üçüncüyü bizce çözmene gerek yok. Git LYS, YGS kaynağı çöz seviyene göre. Dediğim gibi video istediğimden çok uzun oldu. Bundan sonraki haftalarda biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. İlk haftalar diye biraz uzun tutuyoruz. 4. 5. 6. haftadan sonra sadece sizin sorduğunuz sorulara kısa cevaplar ve haftalık programı yansıtacak şekilde devam edeceğiz. Tekrardan hatırlatalım. Bu video sana fayda sağlıyorsa kanala abone ol, bildirimlerini aç, videoyu beğen. Şöyle bir istatistik var. Arkadaşlarım bazen bizlerle paylaşıyor. Sosyal medya, YouTube, Instagram hesaplarımızla ilgilenen arkadaşlarımız. Yani videolarımızı izleyen arkadaşların %50'den fazlası henüz kanala abone olmamış. Yani kanala abone olmak ücretli bir şey değil. Sonuçta orada abone ol butonu var. Ona basıyorsunuz ve kanala otomatikman abone olmuş oluyorsunuz. Bu ne sağlıyor size ve bize? Bir, bize yaptığımız işin karşılığını bir nebze de olsa almış oluyoruz ve tırnak içerisinde bu iş bizi tatmin ediyor. Ne demek? Daha fazla insana ulaşıyoruz. Daha fazla insana kaliteli bilgi ulaştırmış oluyoruz ve bu bizi açıkçası mutlu ediyor. Tüm ekip arkadaşlarım ve beni. Artı Sana ne sağlıyor? Kanala abone olup bildirimleri açman, arada hiçbir videoyu kaybetmemen, zamanında bildirim alman ve programa harfiyen uymanı sağlıyor. Bundan sonraki süreçte de yapacağımız kampanyalar, çekilişler ve ekstra duyurulara da bir an önce erişme şansın oluyor diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok güzel, çok verimli, planlı, programlı bir hafta olmasını diliyorum sizlere. İnşallah hedeflerinize adım adım beraberce ulaşırız. İyi haftalar, iyi günler.